Yine her zamanki gibi çok güzel bir sabah olmuş. Bugün en yakın dostum Kamil ile takılacağız. Kamil bana söz verdi, birazdan buraya gelecek. Benim tatlı kedicim Minnoş da burada ne güzel uyuyor böyle. Yerim ben bunu, gerçekten çok tatlı bir kedi bu. Ben de Kamil gelmeden önce elimi yüzümü yıkayayım bari. Bizim fırıldak Kamil umarım bugün de uyuyakalıp beni ekmez. Geçen sefer uyuyakalmıştı ve gelememişti. Şöyle güzelce yıkıyorum yıkıyorum ve işte oldu. Hadi şimdi aşağıya ineyim de biraz bir şeyler yiyeyim. O sırada Kamil'in gelmesini beklerim. Bugün güne sağlıklı bir elmayla başlıyorum. Arkadaşlar, Kamil'e büyük bir sürprizim var bugün. 24. sokakta içi boş bir fabrika vardı ve ben de onu satın aldım. Kamil gelsin, bugün yapacaklarımızı anlatacağım. Sizler de şimdi videomuzu beğenirseniz gerçekten bizi çok sevindirirsiniz.
Dostum günaydın dostum benim. Bugün çok enerjiyim ve söylediğin sürprizi çok merak ediyorum.
Oo, hoş geldin Kamil'cim. Evet, o zaman seni daha fazla meraklandırmadan sürprizi söylüyorum.
Yardır gitsin dostum.
Kamil, bugün seninle birlikte bir Dubai çikolatası fabrikası açacağız ve çok zengin olacağız.
Vay canına dostum, bu ne güzel bir fikir böyle.
Evet, bugün kendi Dubai çikolatamızı yapacağız ve insanlara bunu satacağız. O zaman hadi gel, daha fazla beklemeden canavar arabamız Cybertruck'a binip 24. sokağa gidiyoruz.
Dostum senin arabanda çılgın, sen de bir çılgınsın. Yeminle bu fikirler aklına nereden geliyor hiç bilmiyorum.
Evet, şöyle arabamızın hızını 100 yapıp çok hızlı bir şekilde oraya gideceğiz.
Dostum sana yolda bir soru sorabilir miyim?
Yolla gelsin Kamil'cim, sorular benim işim.
Dostum sence Cristiano Ronaldo mu yoksa Messi mi?
Kamil, ben Ronaldo'yu daha çok seviyorum ama Messi de çok iyi bir futbolcu.
Peki dostum sence Galatasaray mı Fenerbahçe mi yoksa Beşiktaş mı?
Bence bu soruyu yorumlarda arkadaşlarımız cevap versin. İşte 24. sokağa geldik. Dostum, işte satın aldığım fabrika burası.
Dostum burası kocaman.
Şimdi burayı çok güzel bir Dubai çikolatası fabrikasına çevireceğiz. Evet, ilk olarak buradan arabayla geçenlerin görüp de buraya gelmesi için fabrikamızın dış görünümü biraz ilgi çekici yapmalıyız. Şimdi çantaya giriyorum ve öncelikle buranın açık olduğunu göstermek için kapımızın üstüne açık tabelası koyuyoruz.
Dostum aman akşam fabrikayı kaparken bunu kapalı yapmayı unutmayalım.
Unutmayız Kamil, sen merak etme. Evet, şimdi de buraya büyük bir tabela koyacağım ve insanların burada Dubai çikolatası satıldığını anlamasını sağlayacağım. Tabelamıza meşhur Dubai çikolatası yazıyoruz Kamilcim.
Bu çikolata da amma meşhur oldu be dostum.
Evet Kamil, ama en iyi Dubai çikolatası bizimki olacak. Hayri'nin meşhur lezzeti dünyanın her yerinde satacak. Bir de buraya bir fotoğraf koyalım da insanlar bizim meşhurluğumuzdan etkilenip gelsinler.
Dostum kazandığımız paralarla Lamborghini falan da alacak mıyız?
Sen yeter ki iste, hepsini alırız Kamilcim. Buraya da şöyle güzelce Hayri'nin Dubai çikolatası yazıyorum. Ve bunu da yaptığımıza göre artık bence dükkanımızın içine geçebiliriz.
Dostum şurada ufak bir tahta parçası var, kaldırsana şunu da.
Evet, bunu da kaldırdım ve her şey hazır. Kamilcim, ben çikolatanın satışçısı olacağım. Sen de çikolatanın üretiminde gizli formül ile tarifimizi geliştireceksin.
Baş üstüne Şef Hayri.
Ha ha ha, Kamilcim, senin kafanda bir fare mi var yoksa bana mı öyle geliyor?
Dostum o çok şirin bir fare. Onun hiçbir zararı olmaz, merak etme. O sadece benim kafamda saçımın üstünde duruyor, bazen de evine gidiyor.
Gerçekten çok şirinmiş dostum. Belki benim Minnoş ile arkadaş bile olabilir.
Her neyse hadi işe koyulma vakti geldi. Şimdi ilk olarak laboratuvarımıza gidiyoruz ve Dubai çikolatamızı üreteceğiz.
Dostum çikolatayı koyarak başla.
Evet çocuklar, Hayri'nin mutfağına hoş geldiniz. Ha ha ha. İlk olarak çikolatamızı koyuyoruz. Bence bu kadar çikolatadan yüzlerce Dubai çikolatası çıkar. Daha sonra bu çikolatayı soğuk buz ile donduruyoruz. Çünkü sert olması gerekiyor. Donmayı hızlandırmak ve tadını daha güzel yapsın diye biraz yıldırım etkisi atıyorum.
Dostum yeminle hepsini ben yiyeceğim, daha şimdiden çok iyi gözüküyor.
Ha ha ha. Tabii ki bu olmaz Kamilcim. Daha sonra ise en önemli şey olan kadayıflı Antep fıstığını ekliyoruz.
İşte şimdi gerçek bir Dubai çikolatası olmaya başladı.
Evet ama önce şu soğuk dondurucu etkiyi bir kapatalım. Bence son olarak birkaç tutam daha Antep fıstığı eklersek Dubai çikolatamız hazır.
Dostum eline sağlık, gerçekten çok güzel oldu. Bu gizli formülü saklamalıyız. Yoksa biri bu tarifi çalarsa bizim sonumuz gelir yeminle.
Evet şimdi çikolataları paketledik, gerçekten inanılmaz bir lezzet oldu.
Dostum hepsini biz mi yesek satmayı bırakıp da?
Hayır Kamilcim, arada biz de yeriz ama bunların çoğunu satacağız tabii ki. Şimdi üst kata çıkıyoruz çünkü burası bizim laboratuvarımız, biz satışları girişte yapacağız. Buraya yetkili harici herkesin girmesi yasak.
En iyi çikolata bizimkisi.
Evet şimdi buraya diziyoruz bakalım Dubai çikolatalarımızı. Evet Dubai çikolatalarını buraya dizdik Kamilcim. Hadi sen şimdi aşağı git ve laboratuvarda çikolatamızı üretmeye devam et. Ben de burada müşterileri bekliyor olacağım.
Tamamdır dostum, hadi ben kaçtım, sana satış işinde bol şans.
Gözlerime inanamıyorum, burası Hayri'nin meşhur Dubai çikolatası. Aman aman, hayatımda ilk defa yiyeceğim, lütfen bana bir tane verir misiniz?
Hanımefendi lütfen biraz sakin olun, tabii ki size veririm. Ben bu meşhur lezzetin sahibiyim. Sadece de 500 Robux vererek bu Dubai çikolatası lezzetini sen de tadabilirsin.
Tamam, al bakalım, işte burada tam 500 Robux var. Oley, hadi ben gidiyorum, bu çikolatayı yemek çok lezzetli, yaşasın.
Vay canına, şu anda Dubai çikolatası fabrikamda resmi olarak ilk satışı yaptım ve elimde şu an tam tamına 500 Robux var. Bu parayı hemen Kamil'e göstermeliyim. Kamil'cim dostum ilk satışımızı yaptık.
Dostum gerçekten ilk satışı yaptık mı? Oley, seninle gurur duyuyorum dostum, çok iyi iş çıkarttık.
Evet Kamil, şu anda oldukça iyi gidiyoruz. Hadi bakalım sen Dubai çikolatalarımızı üretmeye devam et. Ben gidiyorum ve işe devam edeceğim, müşteriler her an gelebilir.
Canım Dubai çikolatası çekti. En iyisi şuradan bir sürü alayım.
Hey işte yeni bir müşteri geldi. Hoş geldiniz efendim, buyurun ne alırdınız?
Kardeşim, ben buradan 10 tane Dubai çikolatası istiyorum. Bak işte burada bir çanta dolusu para var. Ne kadarsa al, üstü de sende kalabilir.
Efendim çok teşekkür ederiz. Buyurun alabilirsiniz 10 adet çikolatamızdan.
Çok güzel görünüyor, elinize sağlık. Hadi ben gidiyorum, size iyi satışlar.
Sağ olun efendim, çok teşekkür ederiz. Arkadaşlar şuna bakın. Adam tam bir çanta dolusu para verdi, yok artık. Bu paraları hemen Kamil'e göstermeliyim. Adam tam 10 tane aldı, yok artık. Çok zengin bir iş adamı olmalı. Dostum çok güzel bir şey oldu dostum, bunu görmen gerek.
Yok artık Hayricim, bu elindeki para dolu çantayı nasıl kazandık?
Kamil zengin bir iş adamı geldi ve tam 10 adet çikolata aldı ve karşılığında bana bu çantayı verdi.
Aman aman paralar, paranın kokusu çok güzel be dostum.
Ha ha ha. Evet Kamilcim, hadi sana kolay gelsin, ben gidiyorum.
Hey, telefon çalıyor, sanırım bir siparişimiz var. Alo, buyurun, Hayri'nin meşhur Dubai çikolatası, nasıl yardımcı olabilirim?
Merhaba abi, ben 19. sokakta yaşıyorum canım. Çok Dubai çikolatası istedi bana. Dubai çikolatası getirir misin?
Tamamdır efendim, Dubai çikolatanız yola çıkıyor. Arkadaşlar ilk siparişimiz geldi. Ben hemen siparişleri dağıtmak için burada tuttuğum Cybertruck arabam ile siparişi götürüyorum. İşlerimiz büyürse belki bu kamyon arabanın arkasını çikolata ile doldurabiliriz. Evet, sanırım siparişin geldiği ev şu ilerideki ev. Burası 18. ev olduğuna göre yanındaki evde 19. ev ve siparişin geldiği ev. Efendim, meşhur Dubai çikolatacı Hayri kapınıza kadar geldi.
Oley abi, çikolatamı getirmişsin, adamsın sen.
Teşekkür ederim küçük çocuk, al bakalım bu senin çikolatan. Evet arkadaşlar, bu siparişi de götürdük. Gerçekten bugün çok yorucu bir gün oldu. Kamil'in yanına gideyim bakalım bizim fırıldak Kamil ne yapıyor. Belki bu kazandığımız paralarla yeni lüks bir eve taşınırız Kamil'le birlikte. Ya da kendimize bir sürü spor araba alırız. Yapacak bir sürü şey var. En önemlisi ise kendime bir yıl yetecek çilekli sakız stoğu yapacağım arkadaşlar. İşte fırıldak Kamil'in yanına geldim. Kamil dostum, bir satış daha yaptım. Ve bence bugünlük bu kadar satış yapmak yeter, sen ne diyorsun?
Evet dostum, ben de burada çikolata yapmaktan çok yoruldum. Hadi gel dükkanımızı kapatıp yavaştan evimize doğru yola çıkalım. Daha bu paraları harcayacağız dostum seninle birlikte.
Evet, kendimize bir sürü şey alacağız bu paralarla. Aman dostum, ama sakın gizli formülü kimseyle paylaşma. Bu güzel lezzetin formülünü biri bizden çalarsa ve aynısını yaparsa bizim sonumuz gelir.
Dostum sen merak etme. Ben gizli formülü canım pahasına korurum.
Evet, akşam oldu ve dükkanımıza kapattığımıza göre artık eve gidiyoruz Kamil. Eskiden hep taksi polis gibi iş programlarına katılırdık ama artık seninle birlikte kendi fabrikamızı kurduk.
Ha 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 dostum, Dubai çikolatası iş programı oldu bu da.
Evet Kamil, gerçekten de öyle oldu. Acaba benim tatlı ve sevimli kedim Minnoş evde ne yapıyordur?
Dostum o kedi amma uykucu bir kedi, kesin uyuyordur yine.
Al benden de o kadar Kamil. Bu kedi hep uyuyor, hiç benimle oyun falan oynamıyor.
Belki şu anda bebek olduğu için öyledir dostum. Büyüyünce belki çok oyuncu bir kedi olur.
Evet, belki ileride benimle oyunlar oynar. Şu aşçı kıyafetlerini de üstümüzden çıkartalım artık, bu kıyafetler beni çok terletti.
Evet dostum, hadi o zaman kıyafetlerimizi değiştirip tekrardan gelelim.
Evet Kamilcim, bugünlük işte çok çalıştık ve bir sürü Dubai çikolatası sattık.
O kadar çok Dubai çikolatası yedim ki tatlı komasına gireceğim.
Ha ha ha, ben de öyleyim Kamilcim.
Dostum saat çok geç oldu, ben yavaştan kendi evime geçeyim, uykum da zaten çok geldi.
Hadi o zaman bugünlük görüşürüz, iyi akşamlar Kamil.
İyi akşamlar dostum, görüşürüz.
Evet arkadaşlar, Kamil de gittiğine göre yine tek başıma kaldım. Elimde son bir Dubai çikolatası kalmış. Onu da hemen yiyelim gitsin. Bu Dubai çikolatasını çok güzel yaptık. Vallahi ben bile bu kadar güzel olacağını tahmin etmezdim. Tabii ki bir de canım kedim Minnoş'um var. Bakalım Minnoş ben yokken neler yapmış. Umarım yaramazlık yapmamışsındır seni minik kedi Minnoş. Her zamanki gibi uslu uslu uyuyor benim kızım Minnoş. Bugün de çok para kazandık be arkadaşlar. Yeminle bu paralar ile kendimize bir sonraki bölümde çok çılgınca şeyler alacağız. Ve bir sonraki bölüm çok heyecanlı olacak. O zaman kendinize iyi bakın ve sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.